Sağlayan ve bu üniversiteyi kuran ve bu yıl aramızdan ayrılan Ali Balatlı hocamızı da saygıyla, rahmetle, fatihalarla anıyorum. Defaatle belirttiğimiz üzere gerçekten dünya sessiz bir devrimin içinden geçiyor ve bu devrimi, bu dönüşümü, yani sanayi devrimiyle eşit görülen, hatta daha önemli görülen bu dönüşümü
Bilim insanları varken e, yapay zekanın hayatımızı nasıl değiştireceğiyle ilgili yorumlar yapmak istemiyorum. E, geride kaldığımızı hissettiğimiz günler geçerken e, bu son iki haftanın e, özellikle yapay zeka çağının bize iyi
Nasıl ki hava durumunu çok güzel tahmin edebiliyoruz, değil mi? Günümüzde artık hava durumu, saatlik bile hava durumunu bilebiliyoruz. Hangi saatte yağmur yağacak, rüzgar nereden esecek, nasıl esecek gibi. Bunlar da yine çok değişkenli e, ve çok veri içeren karmaşık modellemeler gerektiriyor. Ancak bu karmaşık modellemeleri de yapay zeka algoritmalarıyla başarmanız mümkün. Dediğim gibi yani bunun tarihini şu anda veremiyoruz. Ancak o veri hacmine ulaştığımız anda, ki şu anda Türkiye'de çok hummalı bir çalışma var faylar üzerinde. Çok hummalı çalışmalar var. Yani benim bildiğim yirmi üç ekip işte üniversitelerden, efendime söyleyeyim şeyden, AFAD'dan, M T A'dan oluşan araştırmacıların bulunduğu yirmi üç ayrı ekip Türkiye'nin arazilerinde şu anda çalışıyorlar. Dolayısıyla bu veriler toplandıktan sonra bunların bir kısmı bildiğimiz klasik konvansiyonel istatistiksel yöntemlerle değerlendirildiği gibi bunların bir kısmı da yapay zeka algoritmalarıyla denenecek ve çok hızlı sonuca gideceğimizi düşünüyorum. Türkiye'yi yakın zamanda bekleyen depremlerimiz var. Yani işte buna gün, saat, zaman tabii ki veremiyoruz ama bildiğimiz şu anda hali hazırda e, e, Kuzey Anadolu fayı üzerindeki, yani Erzincan-Bingöl arası, bununla beraber Marmara, bununla beraber Bursa ve Ege'deki bazı yerler artık bilindiği kadarıyla e, dönüşüm periyodunu doldurmuş durumda. Yani hani e, Anadolu deyimiyle eli kulağında dediğimiz depremlerimiz var. Bunların her biri de yedinin üzerinde olacak depremler. Allah korusun, Allah saklasın diyoruz. Tabii ki olmasın istiyoruz ama bu da bizim gerçeğimiz.
Bu gerçeği şu anda yapay zeka söylüyor değil mi hocam bize?
Ee, yapay zeka modelleri şu anda bunu söylemiyor ancak yapay zeka modelleri şu anda nerede heyelan olacak, nerede sıvılaşma olacak, nerede yapılarda hasar olacak bunu söylüyor. Ayrıca yine yapay zeka modelleri bize bir şey daha söylüyor. Deprem olduğu andan itibaren yakın zamanda şunu da söyleyecek. Nerelere hemen yardım ulaştırılması gerekiyor? Nereler yıkıldı? Hangi yollarda hasar var?
Oraya en yakın nasıl ulaşırsın? Hangi yolu takip etmen gerekiyor? Hangi ulaşım aracıyla gitmen gerekiyor? Bunları söylüyor. Dolayısıyla bunu insan şeyiyle, eliyle yönetmek çok zor. Bildiğiniz gibi çok yaşadık işte yakın zamanda. Bunlar çok karmaşık problemler. Dolayısıyla bu problemlerin çözümünde yapay zekalar artık kullanılıyor. Ve bize çok şey söylüyor. Ve çok yüksek bir doğrulukla söylüyor. Onu da belirteyim.